Evet, biraz önce söz ettiğim yani işte bu Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi'ndeki subay ve astsubaylık için şehit ve gazi yakınlarına ayrılan kontenjanlara Menzil tarikatının yerleştirildiği iddiasını konuşacağız. Konuğumuzsa emekli Gazi Üsteğmen Erhan Kaleli. Erhan Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasıl oluyor bu menzil tarikatlarına ilişkin bu torpil iddiaları? Biraz açar mısınız?
İsterseniz şöyle anlatalım mı? Sizi bir aday olarak düşünelim. Ben tek tek anlatayım size.
Evet.
Sınavlara giriyorsunuz, KPSS'ye bir not alıyorsunuz. Sonrasında sizi sözlü mülakata çağırıyorlar. 4 farklı alanda puanlamaya tabi tutuluyorsunuz. Bunların da belirli ağırlıkları var ve toplamda bir puanınız oluyor. Bu puana göre de kontenjanlara ayrılıyorsunuz. KPSS'ye giriyorsunuz. KPSS'nin %40'ı, sözlü mülakatın %30'u, fiziki yeterlilik testinin %20'si ve vücut kitle indeksinin VKİ'nin %10'u alınarak bir puanlamaya, genel bir puanlamaya tabi tutuluyorsunuz. Sonrasında da 4 farklı kategoriye ayrılıyorsunuz. Puanınız yüksekse işte asıl aday oluyorsunuz. Asıl aday kontenjanına giremezseniz yedek aday oluyorsunuz. Sonrasında kontenjan dışı, bir de başarısız kısmı var. Zaten bu başarısız kısmı biraz ilginç bir kısım. Sözlü mülakatın ağırlığı toplam yüzdelik dilimde %30'u teşkil etmesine rağmen öyle bir etkili ki yani 60 puanın altı alırsanız doğrudan bu 4 kontenjandan başarısıza atıyorlar sizi. Ve başarısız olanın sıralamada hiçbir şekilde ona sıra gelme şansı yok ve hiçbir şekilde asker olma şansı yok. Tümüyle elinden alınıyor. 60 puanın altı verildiği takdirde. Şimdi buraya kadar aslında sistem normal, herhangi bir sıkıntı yok. Ama bana gelen dönütler şöyle oldu. Daha önceki yayından sonra çok fazla mesaj aldım. Benim diyor vücut kitle indeksim %10, düzeltiyorum 100 puan, %10 alınıyor.
Hı hı.
Fizik yeterlilik testim parkur sınavına giriyorlar 100. İkisi de 100. KPSS notum da çok yüksek. Mülakatım da çok iyi geçti. Ama KPSS notu benden 20 puan aşağıda olan birisi bile okula girebilirken ben giremedim. Ve hatta hani asıl kontenjan, yedek kontenjan, kontenjan dışı değil, doğrudan başarısız ilan edildi. Yani mülakattan da 66 verilmiş. Ve bunların arasında şehit ve gazi yakınları da var. Şimdi şehit ve gazi kontenjanı şöyle oluyor. Normal adaylar, yani şehit ve gazi yakını olmayan adaylar asıl ve yedek kontenjan olarak iki kontenjana ayrılıyorlar. Gaziler için şöyle bir durum var. Gazi yakınları ve şehit yakınları için. Asıl kontenjanda değerlendiriliyorsunuz önce. Düzeltiyorum. Normal adaylar gibi normal bir kontenjanda değerlendiriliyorsunuz. Orada seçilemezseniz şehit gazi yakını kontenjanı var. Burada değerlendiriliyorsunuz. Burada da seçilemezseniz normal adayların asıl kontenjanının bir de %30'u kadar yedek kontenjan açıyorlar. Yani normal bir adaydan daha fazla şansı var şehit ve gazi yakınlarının okula girmek için ya da subay asubay olabilmek için.
Hı hı.
Bu bahsettiğim SUEM, ASEM için. Yani Subay Eğitim Merkezi ve ASEM Eğitim Merkezi. Bir de bunun okul kısmı var. Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi kısmı var.
Benim bu anlattıklarım özellikle şehit gazi yakınlarının haklarının yenilmesi SUEM ve ASEM için geçerli daha çok.
Bu arada bana da çok sayıda ASEM için, yani jandarma için, hatta şöyle okuyayım bir mesajı. Jandarma sınavına katılıp başarı elde edip kontenjan dışı kalmış yüzlerce adaydan biriyim diyor. Mağduriyetin giderilmesini istiyor, sesimiz olun demişler. Bana da çok sayıda mesaj geldi bu şekilde.
Ya kendilerini de öyle bir şey almışlar ki mesela CİMER'e yazıyorlar, diyorlar ki ya benim tüm notlarım yüksek, mülakatım da çok iyi geçti.
<clears throat>
Mülakattan kaç aldığımı ve kaçıncı olduğumu bana söyler misiniz deniyor. Gelen yanıt şu: mülakatlarda adayların neden elendiği konusunda kayıt tutulmadığından bu konuda bilgi verilememektedir. Neden? Yani ben şimdi mahkemeye gideceğim. Siz şimdi girdiniz sınavlara, çok yüksek, mülakatınız da çok iyi geçti. Girmeniz gerekiyor. Birçok aday sizden daha düşük puanla okula giriyor ya da subay astsubayı oluyor ama siz olamıyorsunuz. Hakkınızı arayacaksınız. Mahkemeye bir puanla gitmeniz lazım. Bir belgeyle gitmeniz lazım ama yok, elinizde kanıt yok. Onlar bırakın kamera kaydını, normal bir şekilde neden elendiğine dair herhangi bir kayıt da tutmamışlar. Bu akıl alır gibi bir şey değil. Sonrasında tekrar yazıyor başka bir aday. Zaten standart iki cevap var. Kopyala yapıştır yapıyorlar. Orada da diyor ki 4982 sayılı Bilgi Edinme Kanunu'nun 7. madde 2. fıkrasının kurum ve kuruluşlar ayrı ayrı veya özel bir çalışma, araştırma, inceleme ya da analiz neticesinde oluşturulabilecek türden bir bilgi veya belge için yapılacak başvurulara olumsuz cevap verebilir diyor. Ya verebilir, yani inisiyatifi kuruma bırakmış. Kurumun peki bu bilgiyi vermesinde herhangi bir istihbaratı anlamda herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Kurum neden bunu saklıyor? Akıl alır gibi değil. Peki bu aday nasıl hakkını arayacak? Bir şikayet mekanizması yok. Yani bitti.
Evet.
Yani bitti. Tüm hayalleriniz suya düştü ve şikayet edeceğiniz, hakkınızı arayacağınız, kamera kaydı olsa en azından şunu diyebilirsiniz. Kayıt tekrardan incelensin. Tekrardan bakılsın. Ben sorulara doğru yanıt verdim. Yok. Kaldı ki çok enteresan sorular soruluyor yani.
Hı hı. Peki, teşekkür ediyorum Erhan Bey. Yayınımıza katıldığınız için bu konuyu da gündeme getirmek istedik.
Ya şunu söyleyeyim, sadece şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Bu şekilde hakkı yenen çok kişi var. Mağduriyetleri gideremiyorlar, şikayetçi olamıyorlar.
Hı hı.
En azından geçen sene oranla kontenjan da çok düşmüş. Kontenjanda en azından bir artırım yapılırsa birçok şehit gazi, hakkı yenen birçok kişinin en azından buradan hakları tekrar verilebilir diye de bir talep var. Bu da değerlendirilebilirse sevinirim. Aslında konu çok uzun ama işte süre çok kısıtlı.
Önümüzdeki günlerde yine konuşuruz efendim. Yine yer veririz bu konuya elbette. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler.